Evet arkadaşlar, şimdi Lina'nın odasındayız. Lina'nın burada böyle çok güzel bir mutfağı var. Lina'nın burada tost makinesi var. Maşası var. Burada tost ekmekleri var. Tostu var. Burada böyle bir tane mikseri var. Ondan sonra Lina'nın burada sulukları var. Sepeti var. Tuzlukları var. <gasps> Lina, burada dinozor var. Burada dinozor var. Bu ne kızım? Ne yapacaksın sen şimdi bana?
Kek yapılıyor.
Kek mi yapılıyor? Güzel yapabiliyor musun kekleri?
Aha.
Neyli yapıyorsun kekleri peki? Oha, o ne?
Dur.
Ruj mu? Sür bakalım. Eyvah, Lina dudaklarına ruj sürüyor arkadaşlar. Bakayım, göster dudaklarını, uzat. Hmm, yap.
Hmm.
Ay ay ay, ne kadar güzel olmuş. Peki bu ayı kimin? Lina, bu ayı kimin? <laughs>
Hey, bana bakarak diyorum.
Sana mı bakarak? Oo, kameraya bakarak ruj mu sürüyorsun? Ay çok tatlısın, çok güzelsin. Burada da fil mi var Lina? Aa, buradaki fil kimin? Buradaki fil kimin?
Benim.
Bu filin adı ne?
Benim kızım.
Oo, burada da ayı var. Peki sen ayıyı mı daha çok seviyorsun yoksa fili mi daha çok seviyorsun? Ayıyı mı daha çok seviyorsun? Bu ayının ismi ne?
Ha.
Bilmiyor musun? Ben söyleyeyim mi? Bu ayı Yogi.
Hayır.
Ayı Yogi.
Hayır.
Ne peki?
Bak, bu ayı. Ayı.
Ayı mı? Tamam. Oha, burada kötü kedi Şerafettin de var. Burada kötü kedi Şerafettin var. Burada ayı var. Oha, ayı kulaklık takmış Lina.
Neden?
Burada senin böyle ne güzel tabloların da var. Senin odan çok güzel. Bu odada ben kalabilir miyim? Oha, buradaki ne? Bu ne Lina? Bu ne? Bu makyaj malzemeleri için mi? Hmm, bu benim olsun mu? Oha, burada bir sürü oyuncağın varmış senin. Bu kadar oyuncağı nereden aldın Lina? O maske de var. Sen bu maskeyi takıyor musun? Bu maske benim olsun mu? Bu maskeyi ben takacağım. Bak.
Baba bak, tutuyorum.
Hmm, bu maskeyi ben takacağım Lina. Bu maske benim olsun. Bakalım başka neleri varmış Lina'nın. Lina'nın neleri varmış. Burayı açalım. Oha, burada bir sürü var. Bu ne? O ne? Ne işe yarıyor? Nasıl oynanıyor onunla?
Çeviriyor musun?
Aha, gözleri de var.
Sen zıplamayı biliyor musun? Hadi zıpla bakalım. Dandini dandini dastana. Hadi zıpla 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 zıpla.
Dur bir şey vuracağım.
Ne bulacaksın? Burada ne var ki? Ne bulabilirsin buradan? Buradan ne bulmak istiyorsun? Bu ne?
Kitap.
Kitap mı bu? Hayır, bu defter Lina, kitap değil. Defter bu kızım. Lina. Tamam, gel bakalım buraya. Gel bak sana ne yapacağım, ne göstereceğim sana. Gel buraya babacığım. Gel buraya babacığım.
Baba bu ne?
Bu neymiş? Bunlar sulu boyaların mı?
Hı hı.
Bir sürü sulu boyan mı var senin?
Yapayım mı?
Bakayım şuna. Göster bakalım kameraya.
Yapayım mı? Yapayım mı?
Aha, bir sürü bir sürü.
Ben yapayım mı?
Yap, sen onlarla yap. O zaman ben de bu inekle oynayayım. Oyuncak inek var burada. Merhaba arkadaşlar. Ben Lina'nın ineğiyim. Benim adım Kötü İnek. Ben kötü ineğim.
Kitap.
Kitapları boş ver, gel buraya, bak sana ne diyeceğim. Bak burada ne var bak. Gel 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 gel.
Bak kitap yapıyor bu.
Kitap mı okuyacaksın? Okuma kitap ya. Hayır, kitabı ben okuyacağım. Ver benim olsun.
Bak bu buraya buraya yazıyor.
Ama sen benimle hiç oyun oynamıyorsun Lina. Ben sana küseceğim. Sen oraya oturdun, kendi kendine oyun oynuyorsun. Benimle oynamak istemiyor musun?
İstiyorsan burada otur. Şu an bunu aç.
Hayır, ben orada oturmak istemiyorum. Ben seninle oynamak istiyorum.
Aç.
Açamam onu, yırtma Lina. Onu neden yırtıyorsun?
Aç. Aç.
Hayır, ben nasıl açayım bunu?
Yırtarak aç. Burada.
Hayır, ben bu ayıyla oynayacağım. Bu ayı benim ayım olsun. Merhaba arkadaşlar, ben Lina'nın ayısıyım. Ben çok tatlı bir ayıyım. He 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 he. Evet, evet, evet. Ben çok tatlıyım. Çok çok tatlıyım. Ben çok tatlıyım. Sen onları neden yırttın? Onları neden yırttın Lina? Su yok. O sulu boya, su yokken nasıl boyayacaksın onları?
Şurada o zaman.
Su getireyim o zaman. Hayır Lina, etrafı pisletirsin.
Piştatma.
Pisletirsin, olmaz. İzin vermiyorum.
Tamam.
Hayır Lina. Bak buradaki oyuncaklarımla ben oynayabilir miyim?
Merak etme.
Merak ediyorum çünkü onlar susuz olmaz. Bak sulu boya o. Su lazım ona kızım.
Aşağıda şu var.
Su var ama nasıl alacağız? Annen kızar bize.
Bye
Tamam, bay bay.
bye.